Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank kredi notu nerede yazar, nasıl öğrenebilirim tarzındaki sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunu kredi risk raporuyla kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Hangi bankanın müşterisi olursanız olun kredi risk raporunuzu yani kredi puanınızı, kredi notunuzu Denizbank şubelerinden ve internet şubesinden rahatlıkla öğrenebilirsiniz. İnternet şubesini yukarıdan giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kredi notu bölümüne gelip kredi risk puanınızı rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Denizbank kredi puanını nasıl öğrenebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.